Herkese merhabalar, ben Samet. Takım Desteği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'in 3.
All right, shit, where we Trying to get the sheriff's impound.
bölümüyle beraberiz. Bildiğiniz üzere burada kalmıştık.
How did I get dragged into this?
Hemen Tonya mıydı?
No, you been sweet on me.
Konya mıydı arkadaşın?
<laughs> Shit.
Söyleyeceği yere gidiyoruz. Gel bakalım.
Shit, your ass must be high or something.
Bayağı uçmuş oğlum kafası.
I don't do that shit no more. I mean, I baby dose now and again just for the taste.
Onun dediği yere gidiyoruz bu arada. Bakalım sürelim.
But I'm doing good, boo. Your eyes don't lie.
Göreceğiz kanka kim yalan söylüyor kim söylemiyor.
Whatever you say, girl. Come on.
Movies to warn them of the danger of making bad choices.
Movie mogul Solomon Richards and his struggling Richards Majestic.
Okey, kapatalım şöyle. Basılı tutunca menü açılıyor. Daha kolay. Aha. Gir bakalım içeri kardeşim.
There's JB's truck.
Nereye park edeceğiz?
Let's go bring the cha-ching, homie.
Şuraya park edelim işte ya. Tamam, park edelim şuraya hemen. Bakalım bize daha neler yaptıracak bunlar. Ya, çekiciye bindik. Çekici görevi. Geçen bölümden bildiğiniz üzere Tonya'yı bekliyoruz zaten. Geçen bölümden bildiğiniz üzere işte Tonya çekiciyle alakalı bir şeyler dedi. Kuzenimizden bir şeyler falan söyledi böyle. 8 mil götüreceğiz.
Epsilon was a cult.
Okey, anladım.
We got an abandoned car at San Andreas.
Terk edilmiş bir araç bulduk.
Yo, we on that like ugly on your mama.
Tamam kanka, geliyoruz.
10-9, come again?
Tamam tamam, insan gibi söyleyelim insana.
It's Tanya, fool, and my boy Franklin. We filling in for JB.
JB için çalışıyoruz. Anlaşıldı. Selam Sonya. Konya.
Been there for days. 10-7. I'm gone.
A bucket. This one should be easy.
Tabii oğlum, biz varız burada.
Shit, not easy enough for JB to drag his ass out of whatever crack house he laying in.
Hızlı kardeşim, hızlı kardeşim ya.
His loss, your gain, sugar.
Ne boş yapıyorsun lan?
Except I ain't gaining shit, sugar.
Kafanı sıkarma.
Move that seat back, and you know I'll make it right for you.
Hadi kardeşim, hadi kardeşim.
That ain't what I'm saying.
Aynalar hiçbir işe yaramıyor.
What the fuck happened to you?
Oğlum çok büyük araç ya. Bak bak bak, çarpacak. Çarpmadı, iyi. Terk edilmiş araca gidiyoruz. Kanka şarkı yani, şarkı çalıyor, telif falan yiyeceğiz. Burada bir şeyler var yukarıda. Bu ne yapmış oğlum o? Abi bakalım, araç çekmeye gidiyoruz, göreve bak. Hedefe odaklanmak için R'ye bas. Hedef şurada.
Okay, I seen JB do this 100 times.
Okey.
Back up close. Make sure the hook is down, and it should slide right in.
Hı. Anlamadım. Vinci indirip kaldırmak için left control.
All right, baby. Back it up nice and steady.
Okey.
Okay, we are in, baby. Let's get this back to the lot.
Okey.
This was not how I saw my day going.
Umarım kanka yavaş yavaş. <clears throat> Ben biraz deli gibi sürüyorum. Oğlum bunun aynası, maynası, camları her şey gitmiş ya.
So I ain't seen you around the hood much.
I've been trying to branch out.
Hop hop, önüne bak kardeşim, önüne bak.
Me and JB forever.
Oh, nigga got airs now.
Bu oyundaki her yol benim.
I remember you before you was a wannabe when you just was.
And I remember you and JB before y'all was dope heads. Shit changes.
You the one all juiced up.
Aa, nasıl gireceğim oraya?
JB smoking, but he ain't smoking homies. He out there grinding, towing cars, paying bills.
Ya soruya ne yapıyorsun? Ha, otoparkmış. <laughs> Diyorum oraya mı park edildi?
For real.
Allah'ım mı?
Cause I could have sworn it was me out here towing cars for him.
O kafana sıkarım ha.
And looking damn fine doing it too, baby.
O kafana sıkarım.
Oh, hell, it's the cops.
Polisleri niye atlatıyorum ya? Çekil çekil. Abi ben polisleri niye atlatıyorum? Böyle atlatamaz mıyım? Burada bir köşeye dursam. Çekil önünden, kafana sıkarım. Tamam, burada atlatırım ya büyük ihtimal. Yani dürtüklemezse polisler beni. Bak böyle dön. Biraz ilerleyelim ya. Ne olur ne olmaz. Biraz ilerleyelim. Hadi. Hadi polisler. Oğlum burası San Andreas yollarına benziyor ya. Aa, biraz hızlı mı gitmem gerekiyor? Bana doğru gelen var mı? Ya bana doğru gelen yok. Abi polisler salak, nasıl beni hemen unutuyorlar onu anlamadım. Çekilin kardeşim. Çekilin kardeşim.
Jesus.
Sus lan. Buradan nasıl geçerim ben? Nereden giriyorum lan? Ha, anladım.
Tanisha said you couldn't keep it in.
Ben bunu araca nasıl bağlayacağım? Ben bunu araca nasıl bağlayacağım? Ben onu... Arkadaşlar yani çekici olduk da hayatımda çekicilik mi yaptım? Tamam. Tamam. Bağladım herhalde ya. Gel bakayım. Dur bak bak bak. Lan bir durun lan.
Get real finicky when we don't leave it in the right place.
Aç kapıyı kardeşim. Tamam lan boş yap. Benim araba nerede? Ha. H tuşu.
All right, sugar, you can unhook it now.
Aha, bıraktık mı?
I'll see you on the block.
İn lan.
Anything you need, you holler at me.
Görüşürüz kanka. Hadi hadi hadi. Aa, kafanı sıkarım senin. Kafanı sıkarım senin kafana. Hadi kardeşim. Yeni kişi Tonya. Otomatik kaydetme.
Evet. Görev başarılı. Çekici desteği. Yeni kişi Tonya. Aç kardeşim. Aç kardeşim. Devam. Aracın içinde eğilmek için X'e bas. Çok iyi ya. Tamam. Şimdi S'ye gidiyoruz. Bir görev daha alıyoruz. Dur bakayım. Bu kim? Alttaki... Bu adam kim lan? Bu, oğlum o ne? <clears throat> Bunu hiç anlamadım. Neyse S'ye gidelim. S'ye gidelim. Yeni görevimizi alalım. Yeni görevimizi yapalım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim yavaş yavaş. Hop hop, sakin ol. Sakin. Garaja geldik.
Man, only inches.
Hemen buraya. Aa, kapalı lan. <clears throat> Bu nasıl? Önden mi giriş var? Bu ne? Premium Deluxe mod. Ne oluyor lan, anlamadım.
You're a racist.
What? What?
You don't like me because you think that I am an Arab.
What? No. What are you talking about? Something like that.
Excuse me. I am his mentor. I am so proud of you.
Hı hı. Saçımı düzelteyim hemen.
Don't worry about that.
Aha, ne oluyor lan?
James DeSanta. Some kid. He is already late on his payment, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest.
E tamam. Arabaya zarar mı vereceğiz?
Just go and get it. The house is on Hampstead, off Eclipse.
Ha.
It's an SUV. Huh? Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh?
I got you. Don't worry about it.
It's so good to see you, my boy. Hey, good luck in law school, huh?
<laughs> Oğlum
Mr. Kenneth, where we at financing?
The financing, it seems like a shitty deal.
Ah, because of the color of my skin.
bu bizi bir şey söyleyeyim mi size?
I
Bu bizi oğlum diye diye kandırıyor bence. Ya başka bir aç kapını kapat lan. Başka ablacığım. Sırf sen korkma diye yavaş çıktım bak. Değerimi bil ablacığım. Değerimi bil. Şimdi arkadaşlar beni SUV SUV adlı bir yere gönderiyor. Dışarıdaymış. Bu arabayla gidiyoruz yani bizde yapacak bir şey yok. Aynen. Sağa döneceğiz. Şöyle dönelim araba. Bizim araba bir... Oğlum biz arabayla gidip başka araba alıp geliyoruz. Bizim arabaya ne oluyor? Yani Sim arıyor.
Hey, did you change your mind?
When I discover that you betray me, perhaps. I hear you took The bike for yourself, my employee of the month.
Ben almadım oğlum.
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog.
Oh, I am sure you will get this car off the daddy's boy, and then we talk. Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house.
Man, it's never easy with you, is it, Simeon?
Do not talk to me about thief.
Senin gibi adamın. Görev mi değişecek? Ne olacak şimdi ya? Abi telefonla konuşacağım, okuyacağım diye çarptım ya. Telefon konuşmaları önemli bu arada. Ne oluyor lan? Selam. Bizim arabanın aynısı mı? Değil. Mercedes herhalde o. Bu bayağı iyi. E eve girmenin bir yolunu bul. Çim biçme makinesi var. Abi nasıl becerebiliyorsun? Bu arabalara bak, arabalara bak. Eve girmenin bir yolunu bul. Tırmanamazsın buradan. Buradan da tırmanamazsın. Arkada bir sağına... Aha. Biri çim biçiyor. Nereden gireceğim? Eve girmenin bir yolunu buluyor. Ben bu eve nasıl gireceğim abi? Eve girmenin bir yolu varsa kapatsınlar yani, hırsız diyeceğim, biz de hırsızız. Kanka işte çıksana oğlum buradan. Garip ya. Aha. Evet. Nasıl çıkamıyorsun? Bir şey diyeceğim, nasıl çıkamıyorsun? Ha, tamam. Tamam. Sakin sakin. Gizlilik modunda giriş yapıyoruz. Girsene. Aha, kapı kilitli valla. Burayı deneyelim. Dene burayı, dene burayı, dene burayı. Burası da kilitli. Açık pencereye ulaşmak için space tuşunu arabanın üstüne, oradan da çatıya çıkman gerekiyor. Tamam.
It's just because you have a massive gaper, bitch.
Fucking homo, you're dead. Dead! He said I had a massive... Jimmy called me a bitch!
Şşş.
I'll cut your dick off if you call the administrator.
Aha, oyun oynuyor.
Hey, you know what? I am the administrator.
Bu hangi oyun lan?
I still love him though. Who the fuck are you?
Aha. Arkadaşlar yakalandık.
You like to knife attack me?
Tamam, onu geç. Allah seni top etsin.
Dead, you fucking idiot.
Buradan girebiliyor muyuz? Buradan da giremiyoruz.
I still love him, though. Sort of.
Şşş, yavaş yavaş yavaş.
I walked in on him, and he was jerking off over pictures of my friends. <laughs> No, not you. <laughs> The hot one, Lauren DeSanta.
<laughs> Radardaki mavi ses sinyalleri ne kadar gürültü yaptığını.
Thank you, Coach.
Aha. Koç. Ben izleyeceğim bunları.
You're a real pro, Mrs. DeSanta. A real pro. You're a great student.
Ne yapıyorsunuz lan?
Now just loosen up those hips.
Okay, like this?
Yeah.
Kocasını aldatıyor oğlum.
Go. And follow through. Perfect.
Oh, okay. I think I'm getting it.
Kocasını aldatıyor lan.
Amanda.
İzleyeceğim.
Follow through.
Başka bir şey yok herhalde. Başka bir sohbet. Dans et et sen kardeşim et. Et dansını sen. Çık buradan çık. Aldatılıyorsun oğlum. Buranın sahibi kimse aldatılıyorsun. Ops. Gözükmeyelim de. İyi gözükmedik. Aa lan o araba lan. Oğlum bunun çocuğu mu? Şu yukarıdaki oyun oynayan mı gelmiş? Arabayı galeriye götür. Let's go, let's go, let's go. Arabayı galeriye götür. Çabuk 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 çabuk. Tamam. Let's go. Kaçırdık araba. Ananın avradını ya.
Hey, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back.
Demek bu çocuk almış yukarıdaki.
If you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Franklin'le araba çalıyoruz sadece. Araç çalıyoruz. Yani
That's a 9mm semi-automatic pushed against your skull. Don't look around. You just keep driving where you're going.
arkana bakma diyor.
Hey, come on, man. This was a repo job. Guy was behind on his fucking note.
Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
Yakalandık arkadaşlar.
Credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
So this businessman, he looked legit to you?
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Don't worry. Me and Mr. Yetarian, we'll work this out.
İş halledeceğiz.
Adam binmiş valla. Ne oğlum, nereye geldik lan?
Lord of fuck.
Oğlum ne yapıyorsun? Nereye geldik? Buraya mı gireceğiz? Oğlum sarı işaret var orada, baksana ya. Oo, yanlışlıkla silah çektim. Tamam.
That the place?
Burası mı?
Yeah, this the place, man.
Oh. Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Or I'll put 2 rounds in the back of your skull and do it myself.
Michael lan.
Man, you can't be for real.
I look like a fucking joke to you.
Oğlum Michael lan bu.
Fuck my life, man. Fuck it.
Ram it all.
Nereden gireceğim? Şuradan.
Oh, shit!
Franklin! What the fuck are you doing?
Mr. Simeon, it's not exactly how it looks.
I always trump big for a job well done. Now get out of here, kid.
Aha.
Motherfucker!
Oğlum Michael olduk.
I won't be treated like this.
Simon yat oğlum aşağı. Yat oğlum aşağı. Yat oğlum Simon. Yok ki. Vur vur vur. Tekme atmak için Q. Aha vallahi yatırdım.
You recognize this car?
Saldırıdan kaçmak için W'ye basılı.
Does it look like it 5 grand a month to you?
Space'e basılı.
You fucking racist!
Ya yeter be, ne ırkçıymış kardeşim.
This thing's gonna need some serious body work before it's worth 5 grand a month.
Aa geçtim yanlışlıkla. E ne oldu? Görev bitti. Engeller. Ha, ne oldu, bitti. Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna aha. İki seçeneğimiz var. Bunda 7000 liramız var. 7000 dolarımız var. Franklin, aa hemen gitmiş, ileri gitmiş. Nerede Franklin? Hadi.
Say again? How the fuck we get fired?
Man, it was partly all that bullshit.
Oğlum yine mi buraya geldik?
Partly the repo's old man making me crash the car into the dealership.
Yok, burası farklı yer.
Ha! You the crazy ass motherfucker in this partnership.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
You better spend it while you got 'em.
Yeah, if you say so.
Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.